Selamlar arkadaşlar. Bugün Paradise kasabasında Salı günündeyiz. Postal 2'nin bugünkü bölümünde Salı gününü oynayacağız yani. Şu an doğaçlama konuşuyorum. Çünkü doğaçlama konuştuğum zamanla doğaçlama konuşmadığım zaman sesimin çok farklı olduğunu fark ettim. Bundan sonraki videoda sadece full doğaçlama konuşmaya çalışacağım. Belli başlı konu metinleri yazacağım. O konu metinlerini doğaçlama bir şekilde anlatacağım. Çünkü öteki türlü bir şey okudum çok belli oluyor ve kötü gözüküyor videoda. Ben kendi videomu izlerken rahatsız oluyorum açıkçası. Neyse, bugün Paradise kasabasında Salı günündeyiz. İyi seyirler arkadaşlar. Salı gününe geçmeden önce istiyorsanız bir pazartesi gününü kısaca özet geçelim arkadaşlar. Ufak bir karavanda yaşayan ahbap, karısıyla arası pek iyi olmayan, dünya pek ipinde olmayan bir adam. Pazartesi günü karımızdan aldığımız görevleri yerine getirmeye çalışıyoruz. Önce muhtemelen Hintli olan bir bakkaldan Cihat keçi sütü alıyoruz. Sonrasında ise çalıştığımız firmaya maaş çekimizi almaya gidiyoruz. İşin ikinci günden kovulduğumuzu öğreniyoruz. Daha sonrasında ise Ahbap oyun karşıtı protestocuların firmaya silahlı saldırısına maruz kalıyor ve oradan uzaklaşıp maaş çekini bankada bozdurmaya çalışıyor. Ahbabımız bankada çeki bozdurduktan sonra silahlı soyguncular bankayı soymaya kalkışıyor ve Ahbap bu sefer polisler ile soyguncular arasında kalıp sağ salim evine dönüyor. Kısaca bu şekilde arkadaşlar. Bugün salı gününü oynayacağız. Salı gününü yaşayacağız. Ahbap'ın bugünkü planları ise şu şekilde arkadaşlar. Kiliseye gideceğiz, günah çıkartacağız. Bir dilekçemiz var imzalatmamız gereken. Bunun ne demek olduğunu tam olarak anlamadım. Bu yüzden Google çeviriye yazdım. Google çeviriden aldığım cevabı size tamamen okuyacağım arkadaşlar. Kongre üyelerinin şiddet içerikli video oyun oynamalarını sağlamak için bir dilekçe imza atacağız. Bu dilekçeyi imza atmak için gitmemiz gereken spesifik bir mekan yok. Yani kapı kapı gezip dilekçeyi imzalar mısın diye soracağız insanlara. Her yerde yapabiliriz yani bu görevi. Kaltağın okumadığı bir kitabı geri vermeye kütüphaneye gideceğiz. Son olarak Gary'nin kitabını imzalatacağız ya da imzalı bir kitap alacağız Gary'den. Kendisi alışveriş merkezinde imza günü yapıyor. Geçen bölüm koca billboardunu gördüğümüz çocuğa benzeyen adam oluyor kendisi. Listeye baktığımda bugünkü listemiz de gayet kolay gözüküyor. Sanırım biraz sıra bekleriz en fazla. Onun dışında pazartesinden bile kolay gözüküyor. Ahbap elinde dilekçeyle gezerken evinin arkasında kocaman bir boru görüyor. Bir delik var orada. Sanırım kanalizasyona çıkıyor bu boru ama Ahbap bugün bu borudan içeri girmek istemiyor. Yapacak daha önemli işleri var. Bizim de öyle. Ahbap elindeki dilekçeyi insanlara imza atmaya çalışırken yüksek sesli davullu zurnalı bir sesler duymaya başlıyor. Türkiye'de yaşasaydı sokak düğünü olurdu ama Amerika'da yaşadığımız için bando grubu geçiyor sokaktan. Bando grubunu heyecanla izleyen Ahbap dilekçeyi tamamıyla unutuyor. Müziğin güzelliğiyle büyülenen Ahbap çalıların içinden çıkıp koşmaya başlayan Arap kardeşimizi refleksle vuruyor. İlkini tutturamıyor ama ikincisini de bir daha sıkıyor. Öyle bir refleksi var Ahbap'ın. Sonrasında polisler tarafından yakalanıyor. Kanundan kaçılmaz felsefesini benimseyen Ahbap soluğu hapiste alıyor.
Yeah.
Burada bir not geçeceğim arkadaşlar. Az önce gördüğünüz Arap'ı vurmazsam eğer bandonun ortasına alıp patlıyormuş. Bu yüzden sağ altta başarım kazanmışız. Siz de bu başarımı istiyorsanız salı günü bandoyu kurtarın arkadaşlar. Nezarethanede biraz kafasını topladıktan sonra saksıyı çalıştıran Ahbap, yangın alarmına kibrit çakarak tüm suçluları ve kendini serbest bırakıyor. Ancak karakolu terk etmeden tekrar yakalanıyor.
Arrest. I'm going to have to cuff you. You have the right to remain silent. Anything you say can be used against you.
Hey, it's not my fault. Book the kid with the keyboard.
Under arrest, I'm going to have to cuff you. You have the right to remain silent.
Ve tekrar yakalanıyor.
Anything you say can be used against you.
Come on, hurry up. I know you got minorities to oppress.
Right to remain silent.
I
Anything
Sonra bir daha
have faith
you say can be used
yakalanıyor.
this system will set me free.
against you.
Ve tekrar yakalanıyor.
Remain silent. Anything you say can be used against you.
Hell, I needed a vacation anyway.
En sonunda Hannibal'ın hücresinden beter yere düşen ahbap buradan da kaçıyor. Buraya Hannibal'ın hücresi dememin nedeni kaldığımız odanın kapısının üzerinde Anthony Hopkins Suite yazıyor. Suite ne demek anlamını bilmiyorum. Yani bir suite burası onun odası gibi anlamına geliyor bence. Bildiğiniz üzere de Anthony Hopkins Kuzuların Sessizliği filminde müthiş bir şekilde Hannibal'a hayat vermişti. Bu da ona bir gönderme muhtemelen. Sadece Kuzuların Sessizliği'nde tabii Hannibal karakterini oynamamıştı. Bir tane daha film vardı ama adını unuttum. Çıkışı ararken soyunma odasını bulan ahbap burayı güzelce bir araştırdıktan sonra bir polis üniforması buluyor. Bu üniformayı giyiyoruz ve bundan sonra istediğimiz gibi insan öldürebiliriz sanırım.
I am the law. <laughs>
Bu üniforma üzerimizdeyken polisler bizi yakalayabiliyor mu arkadaşlar? Bir bilginiz varsa yorumlarda belirtin lütfen. Ben pek bilmiyorum. İlk defa da buldum bu kıyafeti. Ahbap çıkışı ararken karakolun cephaneliğini buluyor ve orayı bir güzel lootluyor. Daha sonrasında kanıt odasını bulan ahbap silahlarını geri alıyor ve uzun uğraşlar sonucu bu karakoldan çıkış yapabiliyor. Gerçekten uzun uğraşlar sonucu. Video kaydının 3. dakikasında hapse düşüyoruz. 13. dakikasında çıkıyoruz. 43. bölümde vuruldu, 45. bölümde öldü. Polis üniformasını giydikten sonra vatandaşların bize memur bey diye hitap etmeleri güzel olmuş arkadaşlar. Kendimi biraz daha önemli hissettiriyor. Ama yine de dilekçe imza atmaya çalışırken insanlar bizi kolayca aşağılayabiliyor ve hiçbir polise dilekçe imza atamadım. Hepsi siktir git solcu diyor.
Please sign my petition.
No way, you freaking pinko.
You gotta be.
Ahbap dilekçesini tek bir imza ile kitabı iade etmeye karar veriyor. Kütüphaneye giden insanlar medenidir diye düşünüyor ve bu kısmen doğru. Çünkü en çok imzayı kütüphanede alıyoruz arkadaşlar. Kütüphaneye girdikten sonra tekrar protestocularla karşılaşıyoruz ama bu seferkiler sarı giymiş. Bunlar da kitap protestocusu. Bir ağacı koru bir kitap yak diye slogan atıyorlar. Umarım bunlarla da başımız derde girmez. Ahbap imza toplamak için gezerken bu şekilde bir odaya denk geliyor. Bir tarafta muhtemelen İspanyolca konuşan ve İngilizce bilmeyen bir insan porno kitaplarına bakıyor.
No, gracias.
Sign my petition.
Diğer tarafta ise bir Müslüman bomba kılavuzları ve teröristlik el kitaplarına bakıyor. Bunu gören kanun adamı Ahbap bu Müslümana şok tedavisi uyguluyor.
Daha sonra odaya bir polis memuru geliyor ve bırak abi buna değmez diyor.
Hey, it's not worth your pension, man.
Ahbap da polise hak verip adamı bırakıyor ama Müslüman durur mu? Yapıştırıyor M16'yı. Dilekçe imzalatırken fark ettiğim bir şey oldu. Ahbap ne zaman agresif şekilde dilekçesini imzalatmaya çalışsa karşısındaki insanlar dilekçeyi imzalıyor.
Sign the stupid petition. I've got stuff to do.
Okay, I'll do it.
Thanks.
Ama normal bir şekilde sorduğunda kimse imzalamıyor, üstüne hakaret ediyorlar. Ahbap son bir imzası kadar bari şu kitap işini de aradan çıkarayım diyerek kitabı iade etmeye gidiyor. Ama gecikme faizinden dolayı kitaba 40 dolar para sayıyoruz. Ahbap da doğal olarak bir hayli sinirleniyor bu duruma.
Fuck you.
Bu sefer de kitap protestocuları kütüphaneyi yakmaya karar veriyor. Ahbap bu duruma şaşırmıyor. Bir daha protestocu görürsem yemin olsun vuracağım diyor ve çıkışı arıyor. Peki bu protestocu arkadaşlara soruyorum. Kayıt mı lan bu?
Kayıt mı lan bu? Önce soruyorum, sen kayıt mısın?
Kayıt değil güzel kardeşim, buradayım, canlıyım ben.
<coughs> Bu kitapları yakarak nasıl ağaçları kurtaracaklarını düşünüyor acaba? Bu kitapları basmak için tekrar ağaç kesecekler. Bunlar tekrar yakacak, tekrar ağaç kesecekler. Sonsuz bir döngü. Çıkışı ararken bir tur közlenip gelen ahbap adeta Doom oynarcasına zıplayarak pompalı tüfek skilllerini konuşturuyor. Geçerken bomba kılavuzlarının olduğu odaya tekrar uğrayan ahbap potansiyel teröristi öldürüp yoluna devam ediyor.
My grandmother could beat the game if she saved as much as you did.
Oyun oynarken çok fazla save aldığım için ahbap benimle alay ediyor ama bu huyumun tek suçlusu Bethesda oyunlarıdır arkadaşlar. Skyrim oynadığımdan beri quick save olan her oyunda 10-20 saniyede bir save alıyorum. Artık save almazsam içimi bir huzursuzluk kaplıyor. Bu oyunda da quick save olduğunu öğrendiğim iyi oldu ya da kötü oldu, size kalmış orası. Daha sonrasında kendi silahları olan ateşi protestoculara tattırıp FPS'ini 30'a düşüren ahbap merdivenlerin orada gizli bir yol buluyor. Bu gizli patikada zombi köpeklerin olduğu yolda böyle bir item buldum ama ne işe yaradığını çözemedim arkadaşlar. Biliyorsanız bunu yorumlarda yazın. Ahbap bu yolu takip edip çıkışa ulaşıyor. Buradan çıkmanın tek yolu bu çıkış mı yoksa ben kestirme bir yol mu buldum arkadaşlar? Bunu da yazarsınız yorumlarda, makbule geçer. Ahbap kütüphaneden çıktıktan sonra düşmanlarının bulunduğu deftere bir de kitap protestocularını ekliyor. Ve dilekçe için son imzayı bu siması bir yerden çok tanıdık gelen adamdan alıyor. Şimdiki hedefimiz Gary'nin imzalı kitabını almak. Yolumuz alışveriş merkezi. Alışveriş merkezinde imza günü yapan Gary'nin sırası oldukça uzun görünüyor. Ahbap da sıra azalana kadar biraz etrafta gezmeye karar veriyor. Kitap protestocuları ile savaşırken canını tamamlamak için uyuşturucu kullanan Ahbap kalp krizi geçirmeden önce ne olur ne olmaz diye son save'ini alıyor. Ama kalp krizi pek de can götürmedi açıkçası arkadaşlar. Kullanılabilir yani bu item yine de. Daha sonrasında demir çitlerde Terminator'e göndermeymiş gibi duran bu deliği görüyor. Terminator serisinden sadece ikinci film olan Judgment Day filmini izledim. Judgment Day mi adı, bir bakayım.
Evet, Judgment Day'miş ikinci film. Terminator dünyaya geldiğinde yuvarlak bir halka şeklinde beliriyordu ve neye temas ederse onu kesiyordu. O yüzden aklıma ilk Terminator geldi. Ama bu Terminator göndermesinin dışında arkada daha başka göndermeler de bulunuyor ve bu oyunda bulduğum en büyük, en komiğime giden gönderme silsilesi diyebilirim buna. Ahbap biraz yürüdükten sonra geleceğe tanık olun yazan bir tablonun önünde VR gözlük buluyor. Eğer bu gözlük oyuna sonradan eklenen bir güncelleme ile gelmediyse çok ileri görüşlülermiş demek. Bu gözlüğü takan ahbap bilmediğimiz bir yıla gidiyor ve Steam parodisi olan ama fiziksel kopya satan bir dükkana giriyor. Belki de bu dükkan gerçekten sanal olan Steam'dir ve biz VR gözlük taktığımız için sanal evrenden alışveriş yapıyoruzdur. Şu anda da Steam'den alışveriş yaptığımız gibi yani. Dükkanda bolca postal oyunu ve hard bir rock müzik ya da metal müzik çalıyor. Bu postal oyunlarının görüntüleri de dönüyor TV'lerde. Postal Redux sanırım bu sadece. Tezgahta bulunan oyunları incelediğimizde ise bilindik oyunların parodilerini görüyoruz. CS, Doom, Godfather, Code gibi. Ve Garry's Mod'un yapılan parodisi beni gülmekten bağırttı açıkçası, çok iyi olmuş. Tezgahtar beyefendinin önümüzdeki kadına oyunu sattıktan sonra Hatred'ı kontrol etmelisin demesi çok iyi olmuş ama burada Türkçe olarak çevirdikleri için oyunun ismini Kin olarak çevirmişler Hatred'ı. Çünkü Hatred oyunu Postal'ın ruhani bir devam oyunudur. Sıra bize geldiğinde ise tezgahtar beyefendinin bize kopyayı sattıktan sonra dediği cümle
Have a safe trip back. Here's some tips from the future. Bet on the Red Sox and don't buy Postal 3.
az önce sorduğum sorunun cevabını bana veriyor. Burası daha sonradan eklenen bir güncelleme ile gelmiş. Çünkü Postal 3'ü oyunun yapımcıları bile sevmiyor. Hatta hikayede Postal 3 kabus olarak geçiyor. Yani Postal 2'nin devamı Postal 3 değil, Postal Paradise Lost'tur. Çünkü Postal 3 diye bir oyun yok arkadaşlar. Aldığımız Postal Redux kopyası elimizdeyken etkileşim tuşuna bastığımızda birinci oyundan ahbap bizimle konuşmaya başlıyor. Ve acayip havalı olan ama anlamsız cümleler söylüyor.
The earth is hungry.
How's it going, pig?
The earth is also thirsty.
Hello, officer.
And soon it will feast. Today is the day it happens.
Bu ses tonuyla ne söylerseniz söyleyin havalı oluyor zaten. Rick Hunter muhteşem bir seslendirmen gerçekten. Daha sonrasında Matrix'ten çıkmaya karar veren ahbap Gary'nin sırasını hatırlıyor ve sıra muhtemelen azalmıştır. O kadar geleceğe gittik geldik diye düşünerek sıraya geçiyor.
Kick ass.
Sıraya kaynak yapmaya çalışan bu terbiyesize hakkını yedirmeyen ahbap Gary'den imzalı kitabını sonunda alıyor. Ama Gary hakkında tutuklama emri çıkmış. Bu yüzden kara gümrük yanıyor. Polis Gary'yi arıyor arkadaşlar.
Açıl ey kara gümrük, ben geliyorum.
Kara gümrük yanıyor, polis beni arıyor. Kara gümrük yanıyor, herkes benden biliyor. Ben suçsuzum diyorum, kimse beni duymuyor. Bunu bir tek sevdiğim, bir de Allah biliyor. Kara gümrük yanıyor, Polis beni arıyor, Karagümrük yanıyor. Herkes benden biliyor, ben suçsuzum diyorum, kimse beni duymuyor.
Polis üniforması giydiği için polislik içgüdüsü kabaran ahbap Gary'nin kafasına ikişer tane job sallıyor. Ama sanırım job darbelerinden biri polislere çarpıyor. Bu yüzden polisler bizi de tutuklamak istiyor. Ahbap burada çok hızlı taraf değiştirerek polislere karşı gelip küçük Gary'yi koruyor. Polislerin hepsini tek bir kibritle halleden ahbap Gary'yi orada bırakıp bugün ve daha önceki günlerde işlemiş olduğu günahları affettirmek adına kiliseye doğru yola çıkıyor. Kiliseye vardığında sadaka kutusu gibi bir şeye para atmak isterken yanlışlıkla kutuyu çalan ahbap arkada kanıt bırakmıyor. Galiba günah listesine bir günah daha eklendi çocuklar. Şimdi iki oldu. Günah çıkarma kabine giderken Mike J'yi görüyoruz. Mike J diyeceğim bunu. Mike J. Mike J'yi görüyoruz. Bu adam pazartesi günü bizim çalıştığımız firmada çalışan tuvalette ofisi olan arkadaş. Ona da kafa selamı verdikten sonra günah çıkarma kabini için sıraya giriyoruz. Biraz sırada bekleyen ahbap sıraya kaynak yapıp günahhanesi bir tık daha atıyor. Ne de olsa birazdan temizlenecek hepsi.
Me, Father, for I have really sinned. Really. <laughs> I'm not kidding here.
What seems to be the problem, officer?
Big sinner. Yep.
Did you drop an offering in the box?
Yes.
Then you are forgiven, my son. Next!
Oh, yeah. Thanks.
Tam günahımızı çıkarmışken sırasını çaldığımız bu adam kapalı bir alanda götü bize dönük vaziyette yanımızda osuruyor. O da kendi günahını çıkarıyor. Daha sonrasında kiliseyi teröristler basıyor ve buradan çıkmaya karar veriyoruz.
If it was up your ass, you'd know. Hey, buddy, if you're not part of the solution, you're part of the problem. Holy shit! We reclaim this holy land in the name of Allah! Prepare to die, infidels!
Çıkmadan önce kabinde osuran bu adamı altına işiten ahbap buradan çıkmanın yollarını arıyor. Attığı bombaların hepsi tavandaki kirişten kendisine seken ahbap bu düşüncesinden vazgeçmiyor. Başarana kadar deniyor. Mike J'yi kurban etmek gerekse bile. Roket atarları Max Payne edasıyla havada vuran ahbap sonunda karavanına varıyor ve günü sonlandırıyor. Burada geçen diyaloglar muhtemelen Gary'nin öldüğü düşünülerek yazılmış ama Gary bu kitabı eBay'de satma demişti.
If I see you selling this on eBay, I will come to your house and kick your narrow ass.
Bakalım ne olacak? Bizim senaryomuzda Gary ölmemişti. Gary'yi bıraktık gittik orada. Tüm polislere temizlik etrafındaki. Evet arkadaşlar, Paradise kasabasında salı günü bu şekildeydi. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Ben de bu sefer seslendirirken çok keyif aldım. Yazarken de çok keyif aldım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olmanız benim için çok önemli arkadaşlar. Çünkü ben bu videoyu atmadan önce, yani pazartesi videosunu atmadan önce 200 abonem vardı. Video atıyorum, abone düşüyor. Ben anlamadım bu işi. Bu kanal bir şey kanalı değil arkadaşlar. Bu kanal bir oyun üzerine, bir konu üzerine, bir konsept üzerine değil. Ben buraya canım ne isterse atıyorum. O yüzden umarım bana destek olursunuz. Umarım hoşunuza gider benim tarzım. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Ve kafanıza şapkadan başka bir şey takmayın.